Selamlar dostlar, hoş geldiniz videoma. Dostlar, biliyorsunuz Enes Batur'a çok büyük bir iftira atılmıştı ve insanlar bunu gerçekten hiç yani ses atmadı. Yani bazı insanlara inanırken bazı insanlar inanmadı. Şahsen ben inananlar tarafındaydım. Şahsen çok pişmanım yani. Bir de bunu gelip de hata olarak söylüyor yani, hata yaptım, insanlar hata yapar falan filan söylüyor. Ya kanka, insanlar hata yapar da bir düşünmedim mi yani bunu yaparken ya sırf izlenme için yapmam değer mi falan filan. Bir de demesi yok mu bir de ben hatamın farkına verdim, özür videosu falan çektim. Kanka sen özür videosu çekmedin, sen ifşa olundun, tamam mı? Seni ifşa yaptı bildiğin. <laughs> Yani demek istedim, Beyaz Kurt bunu ifşa alıyor dostlar. Zaten Beyaz Kurt'un videosunu biliyorsunuzdur. Yani bunu ifşa alıyor ve geliyor diyor ki siz prim falan yapıyorsunuz. Hiç kimseyle uğraşacak halim de kalmadı falan filan. Fark ettiyseniz yaptığı hatayı küçültmeye çalışıyor yani. Dostlar, yaptığı hata büyük bir hata yani. Bunun küçülecek bir tarafı yok. Gerçekten bak biraz mantıklı olan. Düşünsenize ben de gideyim başka bir YouTuber'a sallayayım. Oh, izlenme gelsin, ünlü olayım. Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir zihniyetle yaşayamayız. Dostlar, Uhud abimiz biliyorsunuz böyle bir ilgili video çekmişti. Yani Enes Batur bu çocuğu falan filan dava etmiş falan filan yapmıştı. Öyle bir şey. Fazla konuya girmek istemiyorum. Ama dostlar, o videoyu görünce gerçekten çok büyük bir pişmanlık yaşadım. Çünkü neden? Ben bu Enes Batur'u çocukken izliyordum abi ya. Çocukken izlediğim bir insanın böyle bir şey yapması beni gerçekten çok büyük bir kırmıştı. Ama böyle bir şey yokmuş yani. Demek istediğim burada ne biliyorsunuz mu? Yani yalan bir şeyi küçültmeye çalışıyorlar yani yok etmeye çalışıyorlar dostlar. Bunun yok edecek bir hali yok. Bence Enes Batur isteseydi bunlara dava bile açabilirdi yani ama yapmadı böyle bir şey. Yani uğraşmak mı istemedi bilmiyorum ama bence iyi ki de yapmadı yani. Bence bakın, eğer ne kadar ünlüyseniz, ne kadar büyük takipçileriniz varsa, özellikle bir Enes Batur'sanız insanlar her zaman üstünüze gelir. Zaten bunu hepimiz anladık. Kaç tane eleştiri kanalı Enes Batur'la ilgili video çekti. Enes Batur'u yalanladılar. Yani bunu anlamıştık yani. İnsanlar hiç bunu düşünmedi mi ya? Ya bir de demesi yok mu? Bunun bu kadar büyüyeceğini düşünmemiştim. Kanka düşüneceksin. Öyle şey mi olur ya? Sen bence hatanın farkına varmadın. Sen ifşalandın. Beyaz Kurt seni ifşaladı ve sen de dedin ki olay fazla büyümesin ya. En azından aradan falan sıyrılalım. Direkt özür videosu paylaştın. Ve bir zahmet insanların senin tarafında olacağını mı zannettin gerçekten de? Sen bu videoyu paylaşır paylaşmaz herkes Enes Batur'un üstüne geldi. Düşünsenize kaç tane eleştiri kanalı hepsi Enes Batur'la ilgili video çekti. Bu gerçekten hafife alınacak bir şey değil. Ama iyi yanından bakacak olursak bundan sonra daha dikkatli olacaklar bence eleştiri kanalları. Yani ben de daha dikkatli olacağım. Bundan sonra inandığım şeylere çok dikkat edeceğim gerçekten de. Şu konuya tekrar değinmek istiyorum. Yani sen hatanın farkına varmış olabilirsin ama sen ifşalanarak hatanın farkına vardın. Yani Beyaz Kurt seni bildiğin ifşaladı. Enes Batur da öyle bir paylaşım yapınca ben öyle bir dava falan açmadım deyince sen ifşalandın yani. Hatanın farkına belki sonradan varmışsındır. Bu gayet normal bir şey. Biz insanız, hata yapabiliriz. Hatasız kul yoktur yani. Öyle düşünün. Yani dostlar, hata yaparsın abi, bu bayağı, bayağı bir büyük bir hata yani. Bu hatayı yani o videoyu paylaşırken demedim mi?
Ya bir sıkıntı çıkmasın, yapmayayım böyle bir şey. Belki bir ihtimal video tutar falan filan. Zaten ben videomu paylaşınca bile 2-3 kere izleyip öyle paylaşıyorum. Diyorum ki ya sıkıntı çıkmasın ya şimdi diyorum. Unutmayın, herkesin hataları olur ama hata büyükten küçüğe doğru evrilir. Yani büyük hata vardır, küçük hata vardır ve senin yaptığın hata gerçekten büyük bir hata. Dostlar, Enes Batur zaten video atmıyor. İnsanların o kadar çok haterı var ki özellikle Enes Batur'un. Adamlar bildiğim bekliyor hazırda ya. Diyor ki Enes Batur'a bir iftira atılsın da yalan bile olsa, gerçek bile olsa biz videosunu yapak. O hazırda bekliyor. Burada eleştiri kanallarına da laf atmıyorum, haberiniz olsun. Yani eleştiri kanalları zaten öyle bir hataya düşmeleri biraz garip hissettirdi beni. Çünkü Enes Batur'u seven bir kitle var. Sevmeyen bir kitle var. Sevmeyen kitleyi söylememe gerek yok ama seven kitleye baktığımızda gerçekten çok üzülüyorlar. Bazıları kim bilir neye düşmüştür. Şahsen yani hatanın farkına varması güzel bir şey ama dostlar yine de ya. Gerçekten öyle bir şey yapmazsın yani sırf izlenme için ve diğer şeyler için yapmazsın ya. Dersin ki ya yapmayayım böyle bir şey. İftira gerçekten kötü bir şeydir. Bunu gerçekten düşündü mü? Bence düşünmedi ya. Ha düşünmüş olsam bile tabii biz bunu bilemeyiz düşünüp düşünmediğini ama bana göre tabii düşünmedi ya. Yani düşünsen dersin ki vicdan azabı diye bir şey var dostlar. Dersin ki ya atmayayım atmayayım. Cık, şimdi bir sıkıntı çıkar, atmayayım ben en iyisi. Böyle düşünürsün. Ha sen bundan sonra ben Beyaz Kurt izlerim yani. Diğer eleştiri kanalları biraz güvenimi kaybetti yani. Çünkü neden? Öyle bir video çekmeleri, bir anda Enes Batur'u kötü göstermeleri. Tabii onlar da samimi bir araştırma, sağlam bir araştırma yapmadığı için onlar da bilmiyor. Ben de bilmiyordum şahsen. Ben direkt inanmam çok kötü oldu ya. Gerçi keşke direkt inanmasaydım. Belki hayatımın en küçük hatalarından biridir. Daha büyük hatalar yapmıştım. Dostlar zaten Beyaz Kurt'un saygınlığı vardı. Bu sefer daha çok saygınlığı oldu yani. İnsanlar artık daha çok saygı duyacak. Büyük ihtimalle videonu koşa koşa izleyecekler <laughs> yani öyle düşünün. Her neyse dostlar, bu videoda burada sona ersin. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Destek olmak istiyorsanız. Kendinize iyi bakın.